بسم الله الرحمن الرحيم، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحل لقطة من لساني يفقه قولي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم, العظيم. الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أسرغيين وبعشليين الله أده حمد وشكر ربي olan yüce Rabbi'mize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım bu seher vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik, bizi dergahından boş çevirme, sonsuz hazinenden ikram eyle, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Ey arşın sahibi olan, her şeyi yoktan var eden, her şeye hükmeden yüce Rabbimiz. Bizi sen yarattın, yoktan var ettin. Sonsuz nimetlerini bize bahşettin. Bizi kainatın en şereflisi olarak yarattın. Ey Allah'ım. Bizim kulluğumuzda ayaklarımızı sabit kıl, ibadetlerimizi her zaman ihlaslı ve huşu bir şekilde yerine getirmek hususunda bize yardım eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla, bize merhamet eyle, Günahlarımız sebebiyle bize darlık, kıtlık, fakirlik verme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen Rezzaksın, Sen Fettahsın, Sen Vedud'sun, Rahman ve Rahim olan ancak ve ancak Sensin. Allah'ım! Biz ancak Sana ibadet eder ve yalnızca Senden yardım dileriz. Biz ancak ve ancak Sana muhtacız. Ey Rabbimiz! Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Allah'ım şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür hayırlı istekleri varsa ihsan eyle. Şerli olan her şeyden muhafaza ile Allah'ım. Ey Rabbimiz bugünün bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugünün kazalarından, musibetlerinden hepimizi beri eyle, muhafaza eyle Allah'ım. Ey alemleri yoktan var eden, kün feye kün emriyle bütün mevcudatı yaratan Allah'ım. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili peygamber efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam olarak ittiba eden kullarından eyle bizleri. Bizleri ona layık bir ümmet eyle Allah'ım. Şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet ile Fettah ismi şerifinde hayırlı fetihler nasibeyle ey Rabbimiz Müslümanlara zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan ile hidayetleri mümkün değilse Kahhar isminle kahru perişan ile Kadir isminle onları kahru perişan eyle Allah'ım ey Rabbimiz Müslümanlar yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, daima güçlü kıl, birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birlik ve beraberliğimize kast eden bütün şer odakların tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Allahümme Rabbe semavati ve Rabbul arşil azim, Rabbena ve Rabbe külle şey, münzilet tevrati vel İncil vel Furkan, falikal habbi ve nevâ, أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فلا بيس... فلا ليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عني الدين وأغنني من الفقر. إي اللهم إي دكات قوك ve وبيك أرشن ربي ''Bizim ve her şeyin Rabbi, Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an'ı indiren, daneleri ve çekirdekleri yaratan Allah'ım, kudretin altındaki her şeyin şerrinden sana sığınırım. Sen öyle evvelsin ki senden evvel hiçbir şey yoktur. Sen öyle ahirsin ki zatından sonra hiçbir şey yoktur. Sen öyle zahirsin ki üstünde bir mevcut yoktur.'' Sen öyle batınsın ki senin önünde hiçbir şey mevcut değildir. Allah'ım bizden borcumuzu kolaylıkla ödemeyi nasip eyle ve sonsuz hazinenden bizi maddi ve manevi zengin kıl. Ey Rabbimiz! Şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize, Fettah ismi şerifin hürmetine, Zülcelal ve İkram ismi şerifin hürmetine, Rezzak ismi şeriflerin hürmetine, bol bereketli rızıklar ihsan ile, Ey Rabbimiz, şu anda duamızı dinleyen ve şifa bekleyen bütün hasta kullarına şifalar ihsan ile, şifa verecek olan ancak ve ancak sensin, daima maddi ve manevi hastalıklarımıza şifalar ihsan ile. Allah'ım bu dünyada her işimizde senin rızanı gözeten, senin sevdiğin şeyleri yapan, senin sevdiğin ahlak üzere yaşayan kullarından eyle bizleri. Bu dünyadan tam bir iman ile, tam bir teslimiyet ile sana göç eden kullarından eyle bizleri. Rabbimiz ahiretin de bütün meşakkatlerinden bizi kurtar, hesabını kolay olarak veren cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, her halimizi en güzel hale çevir, ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, bizi her türlü şerlerden, kötülüklerden, musibetlerden ve afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytan ve nefsin vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle. Kalbimizi nurlandır, gözlerimizi nurlandır, kulaklarımızı nurlandır, aklımızı nurlandır. Basiretimizi genişlet, gönlümüze ferahlık ver Allah'ım. Rabbimiz, faydasız ilimden, senden korkmayan kalpten ve her kötü huy ve ahlaktan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allahümme inni e'udhu bike min fitnetin nar ve min azabin nar ve e'udhu bike min fitnetil kabri ve e'udhu bike min fitnetil min azabil kabri ve e'udhu bike min fitnetil gina ve e'udhu bike min el fakri ve e'udhu bike min fitnetil mesih Dajjal. Allah'ım ateşin fitnesinden ve azabından sana sığınıyoruz kabrin fitnesinden ve azabından sana sığınıyoruz zenginliğin fitnesinden ve fakirliğin fitnesinden sana sığınıyoruz. Deccalin fitnesinden sana sığınıyoruz. Rabbimiz bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Habibi Kirbiriya hürmetine bütün dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Rabbena teqabbel minna inneke entes alim. Ve tub' aleyna ya Mevlana inneke entes rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب اللهم يا ربنا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين